Oo, çıkartma kitabı. Sebzeler, patates, soğan. Şimdi çıkartmaları bulurum. Aha, patates ve soğan. Bu çıkartmalara bayılıyorum.
Peppa, hadi top oynamaya gidelim.
George, ben çok meşgulüm. Bak görmüyor musun? Hadi birlikte yapıştıralım.
Of, çok sıkıcı.
George, dikkat et.
Tamam anne, dikkat ederim.
Kereviz. Of George, dikkat et.
Dikkat ediyorum zaten. Ya, top dolabın üstüne gitti. Merdiven lazım. Peppa, bana merdiveni taşımam için yardım eder misin? Peppa, yardım et. Sen nasıl ablasın?
Ay evet, ben senin ablanım.
Ben merdiveni tutuyorum. Sen tırmanıp al.
Tamam George. Ay çok yüksek. Tamam aldım George.
Dikkat et.
Of ya George. Elbisem yırtıldı. En sevdiğim elbisem. <laughs> Hepsi senin topun yüzünden George.
Neden benim topum yüzündenmiş? Benim topum çok güzel.
Anne, George elbisemi mahvetti. <laughs> Bak. Tamam Peppa, ağlama. Gördüm, şimdi hallederiz.
İşte buldum. Elbisedeki deliği bununla kapatalım. Aa, çok güzel. George bize yardım eder. George! Ütü ve ütü masasını getir.
Tamam anne. Anne, getirdim.
Teşekkürler George.
Ben oynamaya gidiyorum.
Sen bize yardım ettin, aferin. Peppa elbiseyi çıkar. Ben ütüyü takıyorum. Elbise burada. Şimdi onu olduğundan daha güzel yaparız. Süper. Bence harika oldu. Giyebilir miyim? Tabii. Giy bakalım. Şimdi deniyorum. Anne, baksana ne güzel oldu. Yeni gibi oldu. Teşekkürler. Hiçbir şey için üzülmene gerek yok. Her şey düzeltilebilir. George, elbiseme bak. Bak, benim çıkartmam var.
Çok güzel. Peppa, seninle oynayabilir miyim? Birlikte yapıştıralım.
Tabii ki.
Ben havucu yapıştırıyorum.
Ben de patlıcanı.
Hadi sıradakini birlikte yapıştıralım. <laughs>